Merhaba sevgili 5. sınıf öğrencileri. İngilizce dersiniz 1. dönem 1. yazılı örneğiyle karşınızdayız. Birinci sorumuzdan hemen başlayalım. Read the paragraph and answer the questions accordingly. Parçayı okuyup soruları cevaplayın diyor. Şimdi burada parçamızda Hi, my name is Katie Morak. I am 9 years old. I am from England. I speak English. I study at Stray Elementary School. My favorite subject is music. I dislike maths şeklinde bir paragraf var. Yani Katie Morak kendini tanıtmış. Bu kendini tanıttığı paragrafla da bize yazılı sorusu olarak bu soruları cevaplamamızı istemişler. What is her name? Burada ne diyor? Katie Morak. Yani benim ismim my name is. Biz tabii ki buna ne diyeceğiz? Her name is Katie Morak. How old is she? Kaç yaşındaymış Katie? 9 years old. O zaman diyeceğiz ki she is 9 years old. Where is she from? Nereliymiş Katie? I am from England demiş. She is from England. How many languages does she speak? Kaç tane dil konuştuğunu soruyor bana. Kaç dil konuşabildiğini. Burada sadece I speak English demiş. O zaman one diyebiliriz ya da she speaks. Neden? Does'la çünkü soruyu sormuş. Biz de S takısı getiriyoruz. Tek olduğu için. Ne diyoruz? She speaks English. Where does she study? Nerede çalışıyormuş Katie? I study at Stray Elementary School demiş. Nerede çalışıyormuş? She studies. Yine does'la olduğu için study studies oluyor. Tekil olduğu için. Nerede çalışıyormuş? At Stray Elementary School.
What's her favorite subject? Sevdiği, favorisi olan ders hangisiymiş? Burada her favorite subject is diyebilirsiniz ya da dersten bahsettiği için it is diyebiliriz. It is music. Evet, ikinci sorumuzda devam edelim. Complete the sentences with the given preposition of place below. Yani burada ne diyor? Bu verilen kelimeleri buradaki boşluklara doldurmamızı istiyor. Şimdi köpeğin durumuna göre bunları kullanmamızı istiyor bizden. Bir tane örnek vermiş. Sıfır olarak belirtmiş onu zaten. The dog is in the box. Köpek nerede? Kutunun içinde. Kutunun içinde demek ne demekti sevgili öğrenciler? In. Şimdi burada nerede köpek? The dog is neredeyse onu yazmamı istiyor. Buradaki kelimelerden. Nerede? Üstünde. O zaman ne kullanacağım? Bu boşluğa on kullanacağım. On the box, yani köpek kutunun üstünde ve on'u çiziyoruz. Burada the dog is the box nokta nokta yere kalmış. Nerede? Kutunun yanında. O zaman next to kullanıyorum burada. Üçüncüsünde ise the dog is the box. Nerede? Kutunun arkasında köpek. O yüzden buraya ne yazıyoruz? Şöyle biraz yukarıya çıkartalım görünsün. Behind. The dog is, bakın nerede? İki kutunun arasında. O zaman arasında ne demek sevgili öğrenciler? Behind'ı da çizdik. Arasında da between. O yüzden buraya ne yazıyorum? Between. Between the boxes. Yani iki kutunun arasında. Tek kutunun arasında olamaz zaten. The dog is the nerede? Önünde diyeceğiz. O yüzden zaten bir tek burada in front of kaldı. Onun da ne diyoruz? In front of the box. Evet sevgili öğrenciler, üçüncü sorumuzun çözümüyle devam ediyoruz. Yine complete the dialogue with the correct sentences given below. Yani buradaki verdiği cümlelerle ne yapmamızı istiyor? Bizim boşlukları doldurmamızı istiyor. Bu diyaloğu tamamlamamızı istiyor. Hemen hızlıca başlayalım. Hello John. Hello demiş. John da hi demiş. Hi'ın üstü çizilmiş zaten nokta nokta olan yere. O zaman John, I am John, what's your name diye soruyor John'a. John ne diyecek? My name is John diyecek. O zaman hemen burada my name is John.
Bunu çizdik. I am from Canada. Where are you from? Burada da hemen ne var? I am from Turkey var. O zaman ne yazacağız buraya? I am from Turkey. I am 11 years old. How old are you? John 11 yaşındaymış. Can'a soruyor. Can kaç yaşındaymış? I am 12 years old diyor. O zaman buraya I am 12, yani Can 12 yaşındaymış. Şöyle years old. I speak English. How many languages do you speak? John ne diyor? Ben İngilizce konuşuyorum. Sen kaç dil konuşabiliyorsun diyor. O zaman biz ne yapacağız burada? I speak Turkish and English diyor. Two demiş zaten. O zaman Can iki dil konuşuyormuş. I speak Turkish, Türkçe ve İngilizce. Nice to meet you. Tanıştığımıza memnun oldum diyor. O yüzden burada nice to meet you too. O zaman Can da ne diyecek? Nice to meet you. Seninle tanıştığıma memnun oldum. Ben de demek. Too. Aynen ben de. Evet sevgili öğrenciler, dördüncü sorumuzun cevabıyla devam edelim. Answer the questions according to the timetable. Ne var burada? Ders programı var, ders tablosu var. Ona göre buradaki soruları cevaplamamızı istiyor. Örnek vermiş. When's music? It's on Friday. Hani ne zaman? When sorusuyla biliyorsunuz ne zaman sorusunu ne zamanmış? Cuma günüymüş. Müzik dersi cuma günüymüş. Örnek vermiş. Which classes do you have on Monday? Kaç ders var? Hangi dersler var daha doğrusu? Hangi dersler var pazartesi günü? I have double English and double Maths şeklinde cevap veriyor. Şimdi burada ne soruyor? When's physical education diyor. Yani senin beden eğitimi dersin. Burada physical education beden eğitimi dersiydi. Burada kısaltılmış olarak PE olarak ifade ediliyordu. Ne zaman diye soruyor. Ne zaman diyeceğiz? It's ne zamandı? Tuesday. It's on Tuesday. Yani salı günü diyoruz. When's English diye soruyor. Yani İngilizce dersi ne zaman? İngilizce dersi için ne diyeceğiz? Hem pazartesi günü var bakın, hem de cuma günü var. O zaman ne diyoruz? Pazartesi ve yine it's ile başlayalım. It's on Monday and on Friday. Yani hem pazartesi hem de cuma günü İngilizce dersi var. Which classes do you have on Tuesday? Tuesday'e bakıyoruz. Kaç ders var? 2 ders Türkçe, 2 ders Physical Education var. O zaman ne diyecek? I have double Turkish and double Physical Education. Evet. Which classes do you have on Friday? Cuma günü neler var? Cuma günü 2 ders Türkçe, 1 ders müzik ve 1 ders İngilizce var. O zaman ne diyeceğiz? I have. Burada tek olan derslerimiz için bir şey söylememize gerek yok. 2 ders Türkçe olduğu için I have double Turkish and music and English. Onu şöyle şuraya sığdıralım. And English. How many classes do you have in a day? Yani bir günde kaç ders var? O zaman ne diyeceğiz? It's four. Yani bir günde bakın 4 ders var. O zaman I have ile de diyebiliriz. Cümlemizi o şekilde de kurabiliriz. I have four classes in a day şeklinde de cevap verebiliriz. Neyse, onu da yazalım. Bu kısa cevaptı sevgili öğrenciler. Bir de uzun cevabımız olarak ne diyeceğiz? I have in a day, I have four classes in a day şeklinde de cevap verebiliyoruz. Evet sevgili öğrenciler, 5. sorumuzda devam ediyoruz. Look at the map. Haritaya bakın diyor. Follow the directions and find the places. Direktifleri uygulayarak buradan yerleri bulmamızı istiyor. Birinci soruyla başlıyorum. Go straight ahead. Dost doğru git. Bu bir kalıp sevgili öğrenciler. Turn left. Left sol demekti. Bakıyoruz, şuradayız.
You are here diyor çünkü. Buradayım. Dosdoğru gidiyorum. Sol tarafa dönüyorum. Nereden sol tarafa dönüyormuşum? Gazi Caddesi'nden sola dönüyormuşum. It is next to the cafe. Neredeymiş? Kafenin yanındaymış, bitişiğindeymiş. Bu tarife göre biz nereye gelmiş oluyoruz? Post office'e gelmiş oluyoruz. İkinci tarifimizde ise Go along Bağdat Street. Yine Bağdat Caddesi'nden doğruca git anlamında. Turn right, sağa dön. Nereden sağa dön? Gazi Caddesi'nden. Bu sefer bir öncekinde sola dönmüştük. Şimdi sağa dönüyoruz sevgili öğrenciler. Burada sağa döndüğümde ne yapıyormuşum? It is opposite the bus station. Opposite karşısı, bus station yani otobüs durağının karşısında. Otobüs durağını buldum. Evet, otobüs durağı burada. Onun karşısında kim var? Hotel var. Hemen buraya yazıyoruz. Üçüncüsünde ise go along Bağdat Street. Bunun bir kalıp olduğunu buradan dosdoğru yine gidiyoruz. Turn left into İstiklal Caddesi'ne diyor. Sola dönmemizi ve İstiklal Caddesi boyunca sola dönmemizi istedi. It is opposite the bank. Ne yapıyoruz? Bankayı bulduk. Bankanın karşısında kim var? Burada park var. O zaman gideceğimiz yer neresiymiş? Yol tarifi parkmış. Evet, dördüncüsünde ise go straight ahead, yine dosdoğru git diyor. Burada turn right into the İstiklal Street, yani sağ tarafa, İstiklal Caddesi'nin sağ tarafına dönmemi istemiş. It's next to the cinema. Kimin yanındaymış? Sinemanın yanındaymış. Sinemanın yanında kim var sevgili öğrenciler? Bus station, yani otobüs durağı var. O zaman ne yazıyoruz buraya? Bus station. Beşincisinde ise go straight ahead and turn right into Gazi Street. Yani burada yine dosdoğru gittim, sağa döndüm. Sağa nereden dönüyorum? Gazi Caddesi'nden dönüyorum. Yani şuradan dönüyorum. The opposite the hospital and hospital'ın yani hastanenin karşısında and ne diyor ve next to the bus station. Otobüs durağının da yanında. Yani kimi tarif ediyor? Sinemayı tarif ediyor. O zaman buraya da ne yazmam gerekiyor sevgili öğrenciler? Sinema yazmam gerekiyor.
Son sorumuz. Match the pictures with the correct words in the box. Burada ders resimler var ve derslerin adları verilmiş. Bunlarla eşleştirmemizi istiyor bizden sevgili öğrenciler. Bakıyoruz. Birinci resimde ne var? Harita var ve haritada gösteriliyor. O zaman bu ne dersidir? Haritanın kullanıldığı sosyal dersidir. O yüzden buraya ne diyeceğiz? Social Science. Evet, burada fırçalar var, boyalar var. O zaman bunun adı şöyle sildik. Arts. Resim dersi. Burada sayılar var. Artılar, eksiler, çarpılar var. O zaman nedir? Maths, yani matematik dersi. Burada ise deney tüpleri var. Beher var, Erlenmeyer var. O yüzden burası Science. Burada ise çocuklar hareket yapıyorlar. Yani beden eğitimi dersi, Physical Education. Evet sevgili öğrenciler, umarım sizlere faydalı bir video olmuştur. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.